Herkese merhaba. Ne güzel bir gün öyle değil mi?
Hoppa!
Anlaşılan pisinin de keyfi yerinde.
Hop hop hop.
Baksanıza ne güzel top oynuyor.
Hop. Yakaladım.
<laughs> Merhaba Pisi.
Ha ha, merhaba Cucu. Ne güzel bir gün değil mi?
Evet canım, gerçekten harika bir gün.
Hop. Ben de hava güzel diye topumu alıp kırlara çıktım.
İyi yapmışsın canım.
Aa Cucu. Bugün bana bir bakalım kartı göstermeyecek misin?
Göstereyim mi?
Evet, lütfen, lütfen.
<laughs> Tamam, işte kartımız geliyor. Bil bakalım bu ne pisi?
Ha? Aa, bu ne Cucu? Daha önce hiç görmedim.
Bu bir kamyon pisi.
Kamyon mu? Aa, çok değişik bir araç bu Cucu. Peki kamyon ne işe yarar?
Ağır yükleri taşımaya yarar pisi. Bak burada böyle ağır yükleri koymak için kamyonun damperi var.
Aa, ağır şeylerin kamyonu burası mı? Yandan perine koyup taşıyabiliyoruz, öyle mi?
Evet canım, aynen öyle. <laughs>
Ha, harika. O zaman ağır şeyleri taşımak kamyonda çok kolay.
Evet, bu bir kamyon.
Hayatıma hoş geldin kamyon. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kamyon! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kamyon! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kamyon! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şimdi ben de kendi kamyonumu çizeceğim.
Merakla bekliyorum pisicim.
İşte ağır yükleri taşımamızı sağlayan motorlu bir araç. Kamyon, benim kamyonum.
<laughs> Kamyonun harika görünüyor pisi.
<laughs>
Ne oldu pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Ah, amanın pisi, Cucu.
Merhaba Pan. Ne oldu yine, nedir bu acelen?
Ay, nefesim kesildi koşmaktan. Siz de hep soru soruyorsunuz ya.
E sormazsak nasıl öğreneceğiz Pan? Ne komiksin ya. <laughs>
Ama anlatacaklarım hiç komik değil.
Anlat bakalım Pan, çok merak ettik. Hadi seni dinliyoruz canım.
Hmm.
Bizim evimiz derenin hemen kenarında.
Nere ne Pan?
İşte bak, şu akan su var ya, işte bu bir dere pisi.
Ha tamam.
Havalar çok ısındığı için şu dağlardaki karları güneş ısıtmaya başladı.
Ee?
E'si o eriyen karların suyu dereye akacak. Derenin suyu kabaracak, kabaracak. Bizim evimizi bile su içine alacak. Evimizdeki eşyaları alıp başka bir yere taşımamız gerek. Ama annemler köye gitti. <laughs> Ne yapacağım? Evimizi su basarsa. <laughs> Amanın,
He?
Dur dur, sakin ol Pan.
amanın. Nasıl sakin olayım Cücü?
Cucu haklı. Dur biraz da düşünelim.
Ben dereden uzakta harika başka bir ev buldum. İçi çok güzel, geniş. Ama o kadar eşyayı yeni evimize nasıl taşıyacağız ki? Bu mümkün değil. <laughs>
Hmm. Haha, buldum.
Hı? Ne buldun pisi?
Eşyaları yeni evinize nasıl taşıyacağınızı buldum.
Nasıl?
Tabii ki bir kamyonla.
Kamyon mu? O nedir?
Bak şimdi. İşte bu bir kamyon. Böyle damperi var. Çok ağır yükleri bir yerden bir yere taşımaya yarıyor. İşte buraya koyuyorsun, taşıyorsun.
Gerçekten mi? <laughs> Bu harika. Yaşasın kamyon.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Harikasınız çocuklar.
Ne duruyoruz o zaman?
<laughs>
Hadi yola çıkalım. Ha ha, harika. Hadi kamyon bizi Pan'ın evine götür.
Harika.
Yaşasın, gidiyoruz.
Hadi eşya taşımaya. <laughs> Ne oldu pisi?
Eyvah. Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz? Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna.
Ne bizi rahat
Bizi rahat bırak hemen, pişman olursun sonra.
bırak.
Kış, kış, he?
Ne haber? Guak. Oo, pisicik de buradaymış. Sorsam acaba ne yapmaktaymış Guak?
Pan'ın eşyalarını taşımaya gidiyoruz kara karga. Lütfen bize engel olma.
Evet kara karga, lütfen bize engel olma.
Eğer bize engel olursan küseriz. Hiç konuşmayız seninle.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet başardık. Ha? Evim, evim, pin.
Sular kabarıyor abi. Evimizi su basacak. Ne yapacağız?
Korkma Pin. Bak bu kamyon. Evdeki eşyaları kamyona koyup sesi başka eve taşıyacağız.
Evet Pin, bak.
Kamyon mu?
Evet kardeşim, bu bir kamyon.
Evet, bu bir kamyon.
Kamyon.
Evet.
Yaşasın kamyon.
Evet, bana bak. İçinde çaylar akar. Öyle bir yer sevmişim. Her gören ona bakar.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim Cücü. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim Cücü. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi Cücü, hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cücü. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay, anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım çocuğu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Haha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın sesi.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cücü, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur.
Aa, amanın. Ay, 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 ay.
Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cücü. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
<laughs> Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Hem, he, buldum.
Anne, ay ödümü patlattım Pisi. Ne buldun?
Ayrını bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha, bu harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir?
Bak şimdi, işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları, toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet Pan.
<laughs> Kepçe. <laughs>
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Tabii ki kepçeyle. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım. <laughs>
Harika. Hmm.
Hadi kepçe bizi Pan'ın evine götür.
Ne oldu pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga,
sakın gelme bu yana. Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna. Bizi rahat bırak hemen, pişman olursun sonra.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet, başardık. İşte geldik. Kumlara baksana pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu. Canım kardeşim kurtuldu.
Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan?
He?
Tabii ki kepçeyle.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.